Yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da istediğimiz kişinin hesabını kapatmayı size göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Hemen vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk önce Instagram'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Instagram'a giriş yaptıktan sonra arkadaşlar istediğiniz kişinin adını şöyle hesabına giriş yapıyoruz. Şöyle mesela şu hesap. İstediğiniz hesabın adını yazıyorsunuz ve sayfasına geliyorsunuz. Şöyle mesela arkadaşlar bu hesabı şimdi nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Hemen arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şu, şu, şöyle size fırçayla göstereyim arkadaşlar. Şuradan şöyle ayrıntılar bölümü şöyle buraya basıyoruz bir kere. Şu fırçayı şöyle alayım. Şikayet et diyoruz. Burada spam değil arkadaşlar. Uygunsuz olarak işaretliyoruz. Yani bunun uygunsuz, Instagram'da uygunsuz paylaşımlar yaptığını beyan ediyoruz. Uygunsuza basıyoruz. Buradan hesabı şikayet et. Çünkü hesap kapatılacak. Kapatmak istiyoruz. Hesabı şikayet ete basıyoruz. Burada önemli kısım arkadaşlar bir başkasını taklit ediyor. İkinci bölüme basıyoruz ve geriye burada arkadaşlar hani diyor bu hesap kimi taklit ediyor? Beni, tanıdığım birisini, bir ünlü veya tanınmış kişi, bir işletme veya kuruluş. Buradan bir ünlü veya tanınmış kişiye basıyoruz. Şikayeti gönder diyoruz ve buraya geldiğimizde bir ünlü adını yazıyoruz. Mesela kimi taklit etmeye çalıştığını. Mesela kimi yazalım? Mesela İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses çıktı arkadaşlar. Buna basıyoruz. Şikayeti gönder diyoruz. Bunu üst üste beş altı defa yaz yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kez daha deneyelim. Şikayet et. Uygunsuz.
Buradan hesabı şikayet et. Ardından bir başkasını taklit ediyor. Ve bir ünlü veya tanınmış kişi üçüncü sıradakine basıyoruz. Şikayeti gönder diyoruz. Ve buraya söylediğim gibi her zaman aynı ismi yazıyorsunuz. İbrahim Tatlıses. Mesela İbrahim Tatlıses yap-, yazmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz bir ünlü. Ben şahsen bunu yazıyorum. Şikayeti gönder diyorum. Ve teşekkürler, şikayetini aldım. Şikayetini incelediğimizde bir bildirim alacaksın. Yani ne bildirimi arkadaşlar? Şikayetin, şikayetin Instagram şikayetinizi incelediğinde şüpheli bir durum bulduğunda ki bulacak, bu, bu hesabı kapatacak arkadaşlar. Size de bir bildirim gelecek. Yaklaşık iki veya dört saat içinde. Şöyle yine şikayet et dediğimizde bunu istediğiniz fake hesaplarınızla, orijinal hesabınızla yapabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Ne kadar çok hesaptan şikayet ederseniz o kadar çabuk ve iyi olur sizin için. Hesabı şikayet et. Bir başkasını taklit ediyor. Bir ünlü veya tanınmış kişi şikayeti gönder. Buraya İbrahim Tatlıses şikayeti gönder. Ve şikayetini aldık. Böyle üst üste atarsanız Instagram size daha çabuk geri, geri dönüş yapacaktır. Size mesela başka hesaplarınız varsa or-, oradan da şikayet edebilirsiniz. Yani maksat daha çabuk cevap versin, daha çabuk kapansın. İstediğiniz kişinin hesabını böyle yaparak kapatabilirsiniz. Söylediğim gibi iki veya dört saat içinde size bir bildirim gelecek hesabın kapatıldığına dair arkadaşlar. Ben şimdi videomu saat on otuz dört arkadaşlar. Videomu attığımda zaten bugün yirmi Mart saat on buçuk. Bu hesabı şikayet ettim. Birkaç kere de şikayet ettim. İnanmazsanız bu hesabı yazıp girin arkadaşlar. Ayaz'ın nokta yirmi sekiz seksen üç. İnanmazsanız arkadaşlar girip bakın. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.